Fokus programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi buradan ZÜCDER'e gideceğiz. Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Öksüz bizimle. Mesut Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk Gizem Hanım. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi gelen enflasyon rakamlarında ev eşyası tarafına bakıldığında orada da aslında oldukça yüksek hem yıllık hem aylık bazda artış olduğunu gördük. Ee, hem Mart'ı sorayım, Mart ayını, geçtiğimiz ayı, ama hem de biraz bize ilk çeyreği lütfen yorumlar mısınız? Sizin sektör adına maliyetleriniz başta tabii enerji ve ham madde olmak üzere ne kadar arttı, nasıl etkilendi ve talep koşullarını nasıl görüyorsunuz ve bu maliyetleri tabii yansıtabildiniz mi?
Evet, öncelikli olarak geçen önceki yıl dört buçuk milyar dolar ihracatı geçtiğimiz yıl altı milyar dolara çıkartmıştık.
Hı hı.
yüzde otuz üç buçukluk bir büyüme elde etmiştik geçen yıl ihracatta. Bu yılın ilk iki ayında da bakarsak sekiz yüz on yedi milyon dolarlık ihracatımızı bu yıl dokuz yüz elli milyon dolara çıkarttık ki bu da yüzde on altı buçukluk bir büyüme demek. Biz gene bu yıl geçen her yıl olduğu gibi yüzde onluk bir büyüme hedefimiz var. Gene yüzde on büyüme hedefiyle gerçekleştireceğimizi yılda yedi milyar dolar seviyesine çıkartacağımızı bekliyorum. Mart ayında beklediğimiz rakamlar da aşağı yukarı aynı. Ama bunları söylerken de şunu da unutmayalım. Tabii geçtiğimiz yıla göre çok daha farklı birçok koşullarla karşı karşıyayız. Geçen yıl önümüzde bir tek pandemi ile başlamıştık. Daha sonra ham madde fiyatlarıyla sürekli bir gündem yaşadık. Ama özellikle son dönemde enerji fiyatlarındaki aşırı yüksek, yükseklikler ham madde fiyatının da üzerine çıktı. E, volatilite problemleri yaşadık. Krediye ulaşmadaki zorluklar ve maliyetleri e, çok daha bizi etkiler hale geldi. Öyle ki eskiden yani bir işletmenin faaliyetini yürütebilmesi için beş milyon lazım ise şu an on beş milyon seviyesinde bir sermaye ile anca o işi döndürebilmesi lazım. Ama bunun karşılığında hem krediye ulaşmak hem e, maliyetleri çok yüksek. E, bunların tabii e, önceki yıl koşullarına tekrar normale dönmesi durumunda bizim sektörümüzün gene normal yüzde on on beş büyüme ile yedi milyar dolar seviyesine çıkmasında e, bir sıkıntı görmüyorum Gizem Hanım.
Peki şimdi burada e, özellikle iç talep koşullarını biraz detaylandıralım isterseniz. Tabii alım gücü düşüyor, fiyatlar artıyor. Hal böyle olunca biz kredi büyümesinden gözlemleyebildiğimiz kadarıyla e, o tarafta özellikle tüketici nezdinde e, eskiden talep öne çekiliyordu enflasyon yüksek diye. Hani daha da fiyatlar artacak, bir an önce alalım diye, ama şu an geldiğimiz noktada enflasyon yüksek olmasına rağmen alım gücü o kadar düştü ki e, dolayısıyla talebin öne çekilmesi gibi bir durum değil. Yani fiyatların artacağı bilinse de aslında çok da fazla bu anlamda tüketimde bir artış e, öncü sinyaller bize söylemiyor. Sizin sektör içinde bu böyle mi? Ve bunu ne kadar dış pazarla dengeleyebilirsiniz, iç pazardaki olası sıkıntıları?
Evet, iç piyasada zaten ilk dönemler e, yılın sonlarına doğru gerçekten bir talebin öne döş-, öne çekilmesini yaşamıştık ve e, bir artma meydana geldi. Aslında tüketici bugünü aslında o zamandan gördü diyebiliriz. Gerçekten her ne kadar zaten TÜFE ve ÜFE fiyatlarında gördüğümüz gibi yüzde yarı yarıya, yüzde elli dörde yüzde yüz on gibi bizim fiyatlara birçoğunu zaten yansıtmadı üreticimiz. Ama elindeki stoğu da ham maddesi de artık e, bitti. Dolayısıyla bu saatten sonra enerjideki, ham maddedeki her türlü e, fiyat yükselişi direkt fiyatlara daha çok yansıyacaktır. Bir de bizim ürün, ürün grubumuz üretim ağırlıklı bir sektör olduğu için hem sanayi, sanayiye, enerjiye direkt bağımlıyız, hem ham maddeye direkt bağımlıyız. E, ve buradaki rakamlarımız da yüksek. Dolayısıyla buradaki yükseklikler e, fiyatlara artık yansıyacak diye e, söyleyebilirim. E, düğün sezonu da açılıyor biliyorsunuz, yaklaşık altı yüz bin çift evleniyor her zaman, e, her yıl yaklaşık. Bizim e, üreticilerimiz de artık bunu mümkün olduğu kadar zaten fiyatlara yansıtmadılar. Yarı yarıya gibi bir oranda geldi ama bu saatten sonraki her fark yansıyacaktır. Aslında bu dönemde bizim bekle-, beklentimiz her evin temel ihtiyacı olan züccaciye, sağlıklı olan ürün gruplarımızın da başında geliyor. Bizdeki e, K D V'nin de yüzde on sekizden sekize düşürülmesi, zaten e, kapasite kullanım oranlarında neredeyse yüzde doksanlara yaklaştık. Yeni yatırımlar yapmamız lazım. Dünyada birçok e, ülkelerde e, şu an Türkiye'ye doğru bir yönelim, yönelme var. Bunu çok iyi fırsata çevirebilmemiz için e, yatırıma dönmemiz, istihdamı korumamız lazım. Bu yatırım yapmak için de açıkçası şu an şu ortamda K D V'nin yüzde on sekizden sekize düşürülmesinin bizim sektörümüz açısından çok katkı sağlayacağını söyleyebilirim.
Mesut Bey, son sorumda özellikle ithal girdiler. Bunu e, yerli ikame yapabildiğiniz ürünler var mı? Bu konuda Türkiye'de özellikle ithal ikamenin e, karşılığı ne? Ya da e, işte hep söylüyoruz petrokimya tesisi yatırımları artmalı diye. Buradaki görüşünüz nedir?
Bizim aslında ham madde en büyük ithal kalemimiz ham madde konusunda yurt dışından e, ithal ediyoruz.
Hı hı.
Onun harici zaten züccaciye sektörü dünyada da züccaciye e, ilk on içerisinde ihracatta önemli bir paya sahip ve Avrupa'da ihracatın elli beşini Avrupa'ya yapıyor. Dolayısıyla bizim ürünlerimizin kalitesi de bilinirliği de e, fazla. Ama söylediğiniz gibi ham maddede özellikle plastik, petkimde yani yüzde seksen beş biz yurt dışına bağımlıyız. yüzde on beş yurt içinden e, sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla özellikle çelikte olsun, ham, e, plastikte olsun bu tür ham madde yatırımlarını yapabiliyor olmak e, büyük bir e, ham madde olarak yurt dışına gönderdiğimiz dövizimizin yurt içinde kalmasını sağlayacaktır.
Hı hı.
Onun haricinde ham maddenin haricinde bizim bir tek elektronik ekipmanlarda e, çok az bir parça ithalatımız var. Onun haricinde tamamen ihracat ağırlıklı bir sektörüz e, Güzem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum e, katıldığınız için. Zücder için de e, zor bir sene olacak tabii, çok kolay olmayacak. Şimdiden bol şans diliyoruz. Teşekkürler.